Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân ilâ âhiril âyeh. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhun nebiyyuhul kerîm. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selameti, Allah'ın rahmeti, Rabbimizin rızası hepimizin üzerine olsun. Rabbim razı olduğu kullarıyla beraber haşrolmayı, peygamberleriyle, sıddıklarla, şehitlerle, salih kullarıyla beraber cennetinde buluşmayı cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif ayı rahmet rüzgarıdır. Ramazan ayı mübarek bir aydır. Ramazan'ı mübarek haline getiren, bu ayı değerli kılan unsurlar nelerdir? Öncelikle Rabbim bu ayı hakkımızda ve tüm alemi İslam hakkında hayırlara vesile kılsın değerli kardeşlerim. Bu ayın feyzinden, rahmetinden, bereketinden en azami bir şekilde istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Takva mertebesine ulaşabilmeyi, Allah'ımızın rızasını kazanabilmeyi nasip eylesin. Ramazan ismi nereden gelmektedir? Ne anlamlara gelmektedir? Ve Ramazan'ı değerli kılan şeyler nelerdir? Bundan bahsetmeye çalışacağım sizlere. Cahiliye döneminde on iki ay var idi. Bu on iki aydan dört ay hürmetli aylar idi. Savaş yapmanın, kan dökmenin haram olduğu aylar ve Araplarca da bu aylar hürmetli sayılır. Kan dökmezler ve savaş yapmazlar idi. Ramazan isminin, Ramazan ayının böyle bir değerli hususiyeti, özelliği yok idi. Ne zaman ki Ramazan ayı değerli hale geldi? Ramazan ayını değerli kılan ve ayrıcalıklı kılan şey, insanlara hidayet rehberi, doğru yol rehberi olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bu ayda indirilmesi oldu değerli kardeşlerim. Ve yine Ramazan ayını değerli kılan ikinci husus, bin aydan daha hayırlı bir gecenin, Kadir Gecesi'nin bu ayın içerisinde olması, olmasından dolayıdır. Ve yine oruç farizasının bu ayda işleniyor olması, oruç ibadetinin bu ayda yapılıyor olmasından kaynaklanmaktadır. Ve yine bu mübarek ayda teravih namazları, itikaf, iftar, sahur gibi önemli vacip ve fıtır sadakası gibi önemli vacip ve sünnetlerin bu ayda işleniyor olmasından dolayı Ramazan ayı değerli ve mübarek bir ay haline geldi.
Şerefül mekan bil mekin derler Araplar. Bir Arap atasözü vardır. Zamanların ve mekanın şerefi o ayda, o zamanda ve o mekanda meydana gelen önemli hadiseler ve o zamanda yaşayan insanlar sayesindedir. Son peygamber, Allah Resulü sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın Yesrib'e gelmesi nasıl ki kötü bir manayı içeren Yesrib'i Medine-i Münevvere nurlu bir şehir haline getirdiyse, Kur'an-ı Kerim'in bu ayda, Ramazan ayında inmesi de sıradan bir ay olan Ramazan-ı Şerif ayını, Ramazan ayını şerefli ve mübarek bir ay haline getirmiştir. Öyleyse Rabbimiz bizlere bu şerefli aya tekrar kavuşmayı nasip eyledi. Bizleri de şerefli, kendi katında değerli, kadirli, Kadir gecesinde kadire ulaşan, kıymetli hale gelen müttaki kullarından olabilmeyi ve bu vesileyle de bayram sabahına günahlarımızdan arınmış bir şekilde çıkabilmeyi ve hakiki bayrama, Allah'ın cennetine girmeyi hak edebilmeyi ve cennetinde de daha güzel bayram olan cemalini görebilmeyi bizlere ve bütün kardeşlerimize, bütün kullarına, bütün insanlara nasip eylesin. Bu ayı hakkımızda hayırlara vesile eylesin. İçerisinde bulunmuş olduğumuz maddi ve manevi sıkıntılarımızdan, hastalıklarımızdan kurtuluşa erebilmeyi ve enibu ila rabbikum ve eslimu leh ayetinin sırrına mazhar olabilmeyi. Ey iman eden kullarım, ey insanlar, Rabbinize yönelin buyuruyor. Rabbinize teslim olun. Evet, dünyanın, dünyanın, insanlığın içerisinde bulunduğu sıkıntılardan, hastalıklardan, maddi manevi sıkıntılardan kurtuluşu Allah'a dönmek, Allah'a teslim olmakla olacaktır. Rabbim kendisine yönelebilmeyi, inave edebilmeyi, teslim olabilmeyi nasip eylesin. Kendisine teslim olmuş bir kalbe sahip olabilmeyi, kendisine teslim olmuş evlatlara sahip olabilmeyi, İsmailler yetiştirebilmeyi, İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetini, Hazreti İsmail'in sadakatini bizlere ve evlatlarımıza nasip eylesin değerli kardeşlerim. Ramazan ayı mağfiret ayıdır. Ramazan ayı rahmet rüzgarlarının estiği bir aydır. Ramazan kelimesi sözcüğü yazın sonunda yağan ve o yeryüzündeki tozları ortadan kaldıran, temizleyen yağmur manasında manasına gelen Ramaz kelimesinden veyahut da güneş ışınlarından dolayı yerin, toprağın, taşların kızması anlamında Ramza kelimesinden türetilmiştir, alınmıştır değerli kardeşlerim.
Nasıl ki o yaz aylarının sonunda yağan yağmurlar, rahmet yağmurları tozları temizlerse ve o kızgın taşlar, toprak üzerine basan insanların ayaklarını yakarsa, işte müminler de bu böyle mübarek bir ayda oruç tutarak, oruç ibadetiyle ve teravihlerle ve Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle aynı şekilde günahlarını yakar, günahlarından tertemiz hale gelir. İnşallah Rabbimiz razı olacağı bir şekilde ibadetlerimizi yapabilmeyi, tertemiz bir şekilde huzuruna dönebilmeyi nasip eylesin değerli kardeşlerim. Ramazan ayı mübarek bir aydır. Sevgili Peygamberimiz bu ayla, bu ayın özelliğiyle alakalı şöyle buyuruyorlar. An Ebi Hureyre, Ebu, Ebu Hureyre'den rivayet olunan bir hadis-i şerifte Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sevgili Peygamberimizin şöyle buyurduğunu bizlere naklediyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Kad etâküm Ramazanu şehrun mübarekün emere rabbukum azze ve celle siyâmehu tüftehu fîhi ebvâbü's semâi ve tuğlegu fîhi ebvâbül cehîm ve tugallu fîhi meradetü'ş şeyâtin. Ramazan ayı mübarek bir aydır. Size çok değerli ve mübarek bir ay geldi. Allah onun gündüzlerinde size oruç tutmayı emretti. O ay geldiği zaman semanın kapıları açılır, cehennemin kapıları kapatılır ve şeytanlar dizginlere vurulur buyurmaktadırlar. Ve bu ayın rahmet ayı, bağışlanma ayı, gufran ayı, yardımlaşma ayı, Kur'an ayı olduğunu bizlere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor değerli kardeşlerim. Öyleyse Rabbimiz rahmet kapılarının sonuna kadar açıldığı bu ayın feyzinden, mağfiretinden istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Medine'ye hicretle birlikte İslam dini kendi müesseselerini oluşturmaya başladı değerli kardeşlerim. Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi inşa edildi ve henüz on sekiz ay geçmemişti ki Allahü Teala kıbleyi Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye dön- döndürdü. Bunun, bundan sonra da bunun akabinde de e, Rabbimiz bütün kullarına, iman edenlere orucun farz kılındığını ifade eden Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayeti kerimesini inzal buyurdu. Ve ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey şerefi iman ile müşerref olan kullarım!
Müttaki kullardan olmanız, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı buyurdu Rabbimiz. Ve bizlere bu aya erişenlerin oruç tutmasını emreden ayetleri haber verdi. Hicretin dokuzuncu senesinde insanlar heyetler halinde Medine'ye geliyorlar. Sevgili Peygamberimizle tanışıyorlar ve İslam hakkında bilgiler almaya geliyorlardı. Ve bu heyetlerin çokluğundan dolayı bu hicretin dokuzuncu yılına Heyetler Yılı adı verildi değerli kardeşlerim. Bahreyn bölgesi Rabia kabilesi Abdülkays koluna mensup on üç kişilik bir heyet de diğer heyetler gibi Peygamberimizle tanışmak ve İslam hakkında bilgiler almak üzere Medine'ye geldiler. Ve o kabilenin işlerin içinden bir birisi, reislerinden biri söz aldı. Abdullah bin Avf söz aldı ve ya Resulallah, bizler sana uzak beldelerden geldik. Meşakkatli yolculuklar yaptık. Bizimle senin aranda Mudar kabilesi denen bir kabile var. Bizimle savaş halinde oldukları için her zaman gelemiyoruz. Ama az önce de anlattığımız gibi işte haram aylara dikkat ediyorlardı. O aylarda savaş yapmıyorlardı. Haram ayları fırsat bilerek seni ziyarete geldik ya Resulallah. Bizlere özlü, aklımızda kalacak, bizi dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştıracak kısa ve özlü bilgiler anlat ki bizlerin kurtuluşuna vesile olsun, cennete girmemize vesile olsun dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, öyleyse tek olan Allah'a iman edin buyurdu. Akabinde tek olan Allah'a iman ne demektir bilir misiniz? Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap verdiler. Sevgili Peygamberimiz tek, tek olan Allah'a iman etmek, Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına inanmak ve Hazreti Muhammed'in Allah'ın son Resulü, son peygamberi olduğuna inanmanız, beş vakit namazı dosdoğru kılmanız, üzerine farz olanlar olan kişilerin zekat, zekatlarını vermeleri ve Ramazan ayına erişenlerin de Ramazan orucunu tutmalarıdır buyurdular. Ve akabinde o kabileye, o heyete bu söylediklerimi iyice ezberleyin ve döndüğünüz zaman kabilenizin insanlarına anlatın ki onların da kurtuluşuna vesile olsun diye tavsiyede bulundular. Bu hadis-i şeriften çıkaracağımız ders nedir değerli kardeşlerim? Bununla bitiriyorum inşallah sohbetimizi.
Peygamberimizin bu kabilenin, bu insanların Allah'a iman etmelerini tavsiye ediyor. Ve kurtuluşa ermelerine sağlayacak olan iman nasıl bir imandır? Evet, tek olan Allah'a iman etmelerini ve akabinde de Allah'a iman etmenin, etmekle beraber imanın gereklerini yerine getirmenin önemine işaret etti sevgili Peygamberimiz. Tek olan Allah'a iman etmek, o imanla beraber, kalp ile tasdikle beraber, dil ile ikrar ve imanın gerektirdiği güzel amelleri, imanın gereklerini hayatında organlarıyla yaşamak, iman doğrultusunda Müslümanca bir hayat yaşamak, oruçlarını tutmak, beş vakit namazlarımızı kılmak, üzerine farz olanların zekat borcunu vermesi ve özellikle bu günlerde, bu sıkıntılı günlerde ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yardım elini uzatmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Zekatlarımızla, sadaka-i fıtırlarımızla, infaklarımızla onların duasını almamız Allah katında bizleri daha şerefli, daha yüce kulları haline getirecektir. Rabbimiz bütün ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. İmanımızı güzelleştirecek olan salih amelleri işleyebilmeyi, ihsan şuuruyla hareket edebilmeyi, iman, ibadet ve ahlak çerçevesi içerisinde güzel bir hayat yaşayabilmeyi ve Rabbimizin razı olduğu kullarıyla beraber cennette haşrolmayı cümlemize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif ayınız tekrar mübarek olsun. Hepimiz ve bütün alem İslam'ı hakkında hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.